Arkadaşlar şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. Noktalama eksikliğinden kaynaklanan yanlışlar önemli. Şimdi bakıyorum örneğime. Yaralı askeri sırtına taşıdı. Şimdi arkadaşlar bu cümlede anlatım bozukluğu var. Şimdi bunun sebebini açıklıyorum. Ben bu cümleden iki tane anlam çıkarabilirim. Diyebilirim ki yaralı, virgül koyarım, askeri sırtına taşıdı. Ha, bu ne demek? Yaralı askeri sırtına almış ve taşımış. Böyle bir anlam çıkar mı? Evet, ben çıkartırım. Yaralı, buraya koyarım virgül, askeri sırtına taşıdı. Şimdi ikinci anlama bakıyorum. Derim ki yaralı askeri sırtına taşıdı. Şimdi burada bir gizli özne var. O. Yani bir adam varmış. O yaralı askeri almış ve sırtına taşımış. Dolayısıyla ben buradan bu şekilde iki anlam çıkarabilir miyim? Çıkarırım. E burada bir anlam kargaşası yok mu? Var. E dolayısıyla burada bir anlatım bozukluğu vardır diyorum. Virgül, e, noktalama eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım e, bozukluğudur bu. Şimdi diyorum ki e, bu apartmanın en güzel dairesidir. Şimdi burada da var aynı şey. Diyorum ki bu, yani şu an içinde bulunduğum daire apartmanın en güzel dairesidir diyorum. Veyahut da diyorum ki bu apartmanın, yani içinde bulunduğum apartmanın en güzel dairesidir diyorum. Dolayısıyla buradan da iki tane anlam çıktığı için yine noktalama eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Arkadaşlar şimdi deyim yanlışlarına bakalım. Birincisi deyimlerin yanlış anlamda kullanılması. Şimdi bakıyorum, hakem itirazlara göz yumdu. Burada göz yummak değil de kulak tıkadı kullanmam gerekiyordu. Çünkü burada hakem ne yapmış? İtirazları dinlememiş. Yani kulak tıkamış. Fakat göz yummak bir şeyi görmemezlikten gelmek ve onaylamak gibi bir olumlu anlamdadır. Fakat burada kulak tıkadı demeliydim. Dolayısıyla deyim burada yanlış anlamdadır. Bir de bakıyorum deyimlerin biçimce bozulması. Adam kafasını derde sokacak işler yaptı. Şimdi kafasını derde sokmak diye bir şey yoktur. Fakat ne vardır? Başını derde sokmak vardır. Demek ki burada adam başını derde sokacak işler yaptı demeliydim. Arkadaşlar atasözü yanlışlarına bakıyorum. Ateş olmayan evden duman çıkmaz diyorum. Burada ateş olmayan yerden demeliyim. Çünkü, çünkü böyle bir atasözü yoktur yani. Hırlayan köpek ısırmaz. Olmaz arkadaşlar. Havlayan köpek demeliyim buna da. Atasözleri hiçbir şekilde sözcük olarak bu şekilde değiştiremez. Eğer değiştirsek anlatım bozukluğu yapmış oluruz.
Arkadaşlar şimdi tamlama yanlışlarına çok dikkat ediyoruz. Tamlama yanlışlarını arkadaşlar bulabilmek için e, tamlama konusunu çok iyi bilmek gerekiyor. Şimdi burada birincisine bakıyorum. İsim ve sıfat görevinde kullanılan tamlayanların aynı tamlamana bağlanması şöyle bir şeydir. Diyorum ki yetkili servis elemanları bana teknik ve bilgi desteğinde bulundular. Şimdi arkadaşlar bilgi desteği doğru. Böyle bir tamlama olabilir. Burada tamlanan eki var. Fakat teknik desteği olmaz. Teknik destek olur arkadaşlar. Dolayısıyla burada destek isimdir, teknikte sıfattır. Demek ki şöyle demem gerekiyor, gerekiyor benim. E, yetkili servis elemanları bana teknik destek ve bilgi desteğinde bulundular demeliyim. Çünkü bunu dağıttığım zaman destek kelimesini şu, şu ekten dolayı teknik desteği ve bilgi desteği olmaz arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyorsunuz ve tamlama konusunu çok iyi öğreniyorsunuz. Arkadaşlar diyorum ki sıfat tamlamalarında tamlayan sayı, sayı çokluğu gösteren bir sıfatsa tamlanan durumundaki ismin çoğul eki alması. Şimdi bakıyorum. Her pazar eve birçok gazeteler alırız. Arkadaşlar burada bakın sıfat tamlamalarında tamlayan sayı çokluğu gösteren bir sıfat ise, yani burası sıfat değil mi? Birçok. Gazetede isim. Şimdi tamlayan sayı çokluğu gösteren bir sıfat burada. Yani birçok ne demek? Birden fazla demek. Dolayısıyla burada tamlanan durumundaki isim yani gazete çoğul eki alırsa arkadaşlar bu anlatım bozukluğuna yol açar. Demek ki ne demeliyim? Her pazar eve birçok gazete alırız demeliyim. Bu şekilde anlatım bozukluğunu düzeltebiliriz. Arkadaşlar şimdi cümle düzeyinde anlatım bozukluklarına bakalım. İlki yüklem yanlışları. Birincisi yüklem eksikliği. Şimdi örneklerimize bakıyoruz. Sabahları bir bardak çay ve iki dilim ekmek yerim. Arkadaşlar burada yerim kelimesi e, ortak kullanılamaz. Çünkü çay yenmez, çay içilir. Dolayısıyla burada anlatım bozukluğu şöyle düzeltilebilir. Sabahları bir bardak çay içerim ve iki dilim ekmek yerim. Dolayısıyla burada içerim yüklemi eksiktir.
Bu yüzden e, yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır bu cümlede. Şimdi daha önce arasında çıkmış bu, bu tip bir e, örneğe bakalım. Dürüst biri olduğundan dün de bugün de kuşkuya düşmüyorum. Şimdi bugün kuşkuya düşmüyorum. Evet doğru. E, zaman olarak. Fakat arkadaşlar dürüst biri olduğundan dün de kuşkuya düşmüyorum diyemeyiz. Şöyle diyebiliriz. Dürüst biri olduğundan dün de kuşkuya düşmüyordum. Yani geçmiş zaman eki koymalıyım buraya. Bugün de kuşkuya düşmüyorum. Demek ki bu cümleyi böyle düzeltebilirim. Yüklem eksikliğini gidererek. Dürüst biri olduğundan dün de kuşkuya düşmüyordum. Bugün de e, kuşkuya düşmüyorum şeklinde. Arkadaşlar yardımcı eylem eksikliğine geçiyoruz şimdi. Ee, örneğimize bakalım. Azıcık hasta ya da hasta olmayan insanlar hemen hastaneye gidiyor. Şimdi burada bakıyorum. Yardımcı eylem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Azıcık hasta olmayan diyemem. Azıcık hasta olan ya da hasta olmayan e, insanlar hemen hastaneye gidiyor. Dolayısıyla burada buraya azıcık hasta olan, yani bu yardımcı eylemi ekleyerek bu e, cümledeki anlatım bozukluğunu düzeltebiliriz. Bir de ek eylem eksiklikleri var. O da şu şekilde. Aramızdaki sorunlar ağır ve çözülebilecek gibi değildi. Arkadaşlar burada da ağırdı demeliyim. Yani idi. Bu ek eylem burada eksik. Dolayısıyla ben eğer buraya aramızdaki sorunlar ağırdı ve çözülebilecek gibi değildi dersem bu şekilde cümleyi düzeltmiş olurum.